Hadi hadi topu bana atın. <laughs> Oy. <laughs> Oy, oy. <laughs> Ay, o- olamaz, yağmur başladı. Hemen garajlarımıza dönelim. Islanmayalım. Olamaz. Çatımdan yağmur giriyor. Oh, benim de.
Aa, merhaba arabalar. Çok yaşa.
Ay, merhaba Nicole. Ay, hoş geldin. Ha, hapşu.
Aa, üşüttün mü sen?
Ee, dün yağmurda biraz ıslandık da.
Yağmurda niye dışarıda kaldınız ki? Garajlara girseydiniz ya.
Biz garajlara girdik ama garajlar hep su akıtıyor.
Aa evet, bunlar bayağı eskimiş. Hiç merak etmeyin, ben size yeni garaj getireceğim. Tada!
Vay, garaja bak.
Bu harika kanatlardan Jet'in eski garajı. Ee, bunu kullanabilirsiniz.
Hmm, keşke üç tane kapısı olsaymış. Olsun. Bizimkinden iyidir. Hadi girelim. İyi, biraz kaysana. Ay, tekerleğime bastın. Oh, aynama dikkat et.
Hmm, anlaşılan bu garaj size göre değil. Hadi siz oradan çıkın, ben size başka bir garaj getireyim.
Uy, uy, uy.
Evet. Bu nasıl? Hem de üç kapılı.
Hmm, ama burada başkalarının isimleri yazıyor.
Evet, bu garajı daha önce Robocar Poli ve kurtarma ekibi kullanıyordu. İsimler sorun değil. Onları daha sonra değiştirebiliriz.
Aa, tamam o zaman. E, Nicole, onları aç da girelim. Hay aksi, ben buna sığamıyorum. Bana da dar geldi. Ay, ay, sadece bu şekil giyebiliyorum. Bu böyle olmaz ki.
Tamam tamam, hadi çıkın. Anlaşılan size daha büyük garajlar lazım.
Aa, bakın yeni bir garaj getiriyor.
Aa, e, iyi de biz buraya nasıl gireceğiz?
Merak etme, girişlere rampa takacağım. O zaman kolayca içine girebilirsiniz.
Vay, burası çok rahatmış. İçinde dönebiliyorum bile.
Beğenmenize sevindim. Evet, yeni garajımız geldiğine göre eski garajları kaldırabiliriz. Teşekkür ederim kamyon. Yapı taşlarını götürebilirsin. Hoşça kalın arkadaşlar.